Hamza, son derece önemli bir gün. Bir başkonsoloslukta son derecede canice bir şekilde katledilen bir meslektaşımızın duruşması bugün başlıyor. Ayrıntıları senden dinleyelim.
Duruşmanın biraz sonra başlaması bekleniyor. Öncelikle bunu söyleyelim ve yerli ve yabancı basın burada duruşma, duruşma için yine bu noktada İstanbul Adalet Sarayı önünde bekleyişini sürdürüyor. Bu kadar kalabalık basını yine İstanbul Başkonsolosluğu önünde görmüştük daha önce. O da Ekim iki bin on sekiz tarihleriydi. Malum iki Ekim iki bin on sekiz tarihinde Cemal Kaşıkçı girdiği Suudi Arabistan İstanbul Başkonsolosluğu'ndan bir daha çıkmamış ve daha sonra öldürüldüğü öğrenilmişti. Konuya ilişkin İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bir soruşturma başlattı ve bu soruşturma yürütülürken o cinayeti işlediği iddia edilen o şüphelilerin iadesi istendi. Fakat ne iade edildiler ne de o yazıya, o talebe bir cevap gelmişti. Daha sonra o soruşturma derinleşti ve yüz on yedi sayfalık bir iddianame hazırlandı. O iddianamede on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi ve ilk duruşma içinde bugünün tarihi verildi ve biraz sonra da o duruşma başlayacak ve duruşma da o şüpheliler gıyabi olarak yargılanacaklar. Çünkü iade talepleri kabul edilmemişti. Tam yirmi sanık gıyabi olarak yargılanacak ve bu da gıyabi olarak yargılanmalardaki en büyük sayılardan birisi. Bunu da söyleyebiliriz. Tabii burada e, Cemal Kaşıkçı'nın nişanlısı Hatice Cengiz'in de burada müşteki olarak duruşmaya gelmesi bekleniyor. yirmi sanıktan bahsettik. Bunlardan ikisi azmettirme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle yargılanacak. Diğer on sekiz kişi ise direkt bu e, cinayeti işledikleri için ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla yargılanacaklar. İddianamede de yine bu eylemin gerçekleşmesi için iki kişinin e, bu e, eylemi tasarladığı ve yönlendirdiğine dair iddianamede yer almıştı. O kişiler için tasarlayarak ve canavarca hisle eziyet çektirerek kasten öldürmeye azmettirme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezaları isteniyor. Diğer on sekiz kişi hakkında ise cinayeti en başından itibaren Suudi Arabistan'a, Cemal Kaşıkçı'yı Suudi Arabistan'a götürmek istedikleri, gelmeyeceği takdirde de öldürmek için plan yaptıkları ve bu planı da gerçekleştirdikleri için yine bu kişilerde tam on sekiz kişi tasarlayarak ve canavarca hisle eziyet çektirerek kasten öldürme suçlarından ayrı ayrı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla yargılanacaklar. Duruşma şu dakikaları itibariyle arkamızda bulunan İstanbul Adalet Sarayı'ndaki on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde başlayacak. Biz de duruşmayı yakından takip edeceğiz ve gelişmeleri oldukça da aktarmayı sürdüreceğiz.